Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Gazlar ünitesinin pekiştirme testi birini çözüyoruz. Hadi bakalım çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki, e, yargılarından hangileri doğrudur? Açık hava basıncı manometre ile ölçülür. Hayır. Barometre ile ölçülür. Manometre kapalı kaptaki gazların basıncını ölçmek için kullanılan aletlerdir. Deniz seviyesinde sıfır derecede değeri bir atmosfer yani yetmiş altı santimetre civadır. Yükselti arttıkça, yani şöyle yukarılara doğru gittikçe arkadaşlar, dağın tepelerine doğru çıkarsanız açık hava basıncının değeri azalır. O yüzden bu da yanlıştır. Doğru cevap B'dir. İkinci soru. Açık hava basıncının bir atmosfer olduğu ortamda X gazlarının basınçları nedir diyor. Ee, dış basınç yetmiş altı santimetre civaysa, şimdi diyor ki dış basınç civayı aşağı doğru itiyor. Civa diyor ki ben zaten yer çekiminden dolayı aşağı on santimetre olarak giderim. Dışarısı yetmiş altı santimetre civa. Aşağısı da on santimetre civa var. Bunları karşılayan kişi içerideki X gazı. Ve eğer X gazı karşılayamasaydı o civa dibe değerdi. Dolayısıyla ikisini karşılayan X gazı. Yani burada X gazı hem dışarıya hem de oradaki civaya karşı koyuyor. Yani toplam seksen altı santimetre civadır. Yani sekiz yüz altmış milimetre civadır. Eğer siz bunu sağa doğru doksan derece yatırırsanız bu sefer şimdi dışarısı hala yetmiş altı santimetre civa. Fakat bu sefer civayı etkisiz eleman gibi alıyorsunuz. Yer çekiminden dolayı aşağı yapıyor ya o. Dolayısıyla X gazı bu sefer direkt dışarıya eşit oluyor. Yani X gazının basıncı yetmiş altı santimetre civa oluyor. O da yedi yüz altmış milimetre civa. Üçüncü durumda şimdi dışarısı hala yetmiş altı santimetre civaymış. Şimdi diyor ki karşılayan bu. Civa diyor ki ben aşağı doğru on santimetre gitmek istiyorum zaten. X diyor ki in o zaman aşağı diyor. Dolayısıyla bu sefer hem X gazını hem de oradaki civayı karşılayan kişi dışarısı. Dolayısıyla bu sefer X gazının basıncı yetmiş altı eksi ondan altmış altı santimetre civadır. Çünkü hem X'i hem de buradaki civayı karşılayan açık hava basıncıdır. Dolayısıyla X de altmış altı santimetre civa yani altı yüz altmış milimetre civadır. Üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuz şu. Aynı ortamda bulunan üç farklı barometrede X, Y, Z sıvıları var. Şöyle üç tane manometre, barometremiz var. X, Y, Z sıvılarımız var. X, Y, Z.
Bu sıvıların yoğunlukları böyleyse sıvı yükseklikleri nasıldır diyor. Yoğun olan sıvılar daha az yer kaplar. Dolayısıyla eğer barometre biz bağlarsak buralara, Z gazının yoğunluğu en küçük olduğu için Z gazı en yukarılara doğru çıkarılır. Hafif olanı yukarı atıyorlar gibi düşünün. Ama X ve Y yoğun olduklarından daha az yer kaplarlar ve eşit olacak şekildedir. Dolayısıyla Z'nin yüksekliği en büyük ama X ve Y'nin yükseklikleri de birbirine eşittir. Cevap B'dir. Dördüncü sorumuz. Dördüncü soruda diyor ki aşağıdaki sistemde aynı sıcaklıkta K vanası açıldığında borudaki H yüksekliği artmaktadır. Tamam. Buna göre başlangıçtaki açık hava basıncı, X gazının basıncı ve Y gazının basıncı nasıl karşılaştırılır diyor. Şimdi bir kere e, şu H yüksekliği arkadaşlar dış basınç ile Y gazının kıyaslamasıdır. Dış basınç daha fazla basınç yaptığı için Y'ye göre civayı yukarı doğru çıkarabilmiş. Dolayısıyla kesinlikle P sıfır P Y'den büyük olmak zorundadır. Şimdi siz vanayı açtınız. Vanayı açtıktan sonra gazlar birbirlerine karıştı. H yüksekliği artıyorsa arkadaşlar demek ki dış basınç e, daha da güçlendi. Demek ki X gazı çok yüksek basınç yapmıyordu. Eğer X gazı yüksek bir basınç yapıyor olsaydı açtıktan sonra cıvayı aşağı doğru itebileceklerdi. Demek ki X gazı bunların içerisinde en az basınç yapan gazmış. Cevap A'dır. Beşinci soru. Aynı sıcaklıkta bulunan barometreler var. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Aynı ortamda ve X Y sıvısı aynıysa, tamam, ortam aynıysa ve bu iki sıvı birbirinin aynısıysa, e şimdi ortam aynı, sıcaklık aynı, sıvılar aynıysa yükseklikler aynı olur tabii ki. Aynı ortamdalarsa fakat H bir daha yüksekse, aynı ortamdalarsa H bir daha yüksekse o zaman H bir için X'e su dersek Y'ye cıva diyebiliriz. Çünkü suyu daha yukarı atabilir. Yani buradan şunu anlarım. X sıvısının yoğunluğu daha küçük olmalıdır. Doğru. Sıvılar aynıysa H bir ve H iki arasındaki ilişki böyleyse e, barometre iki rakımı daha yüksek bir yerde olabilir. Rakımı daha yüksek olan yer, yani dağın dağ tepelerindesin, deniz seviyesinden yukarılardaysan dış basınç küçüktür. Dış basınç küçük olduğu için H iki de daha küçük olacaktır. Zaten H bir H iki buradaki dış basıncı gösterir arkadaşlar. Deniz seviyesinde dış basınç daha yüksektir. Yani H bir daha yüksek olur. Buna göre doğru cevap E'dir. Altıncı soru. Hangileri doğrudur demiş açık hava basıncı ile ilgili.
E, açık hava basıncı atmosferin her yerinde aynı değildir demiş. Tabii ki her yerde yükseltiye bağlı olarak değişir. Sıcaklık arttıkça açık hava basıncı artar diyor. Arkadaşlar açık hava basıncı sıcaklıkla doğru orantılı ama sıcaklık arttıkça ısınan hava yükselir misali basınç azalır. Deniz seviyesinden yukarılara doğru gittikçe, yani rakım arttıkça dış basınç azalır. O yüzden doğru cevap A'dır. Yedinci soru. H yüksekliğini artırmak için neler yapılabilir diyor. Civa yerine su kullansak, su yoğunluğu az olduğu için daha geniş yer kaplar. Yükseltisi artacaktır. Olur. Çapı daha dar tüple yapmak bir kere kullanılan şu borunun çapına, çeperine, ölçütlerine bağlı değildir. Rakımı daha yüksek yerde yaparsak o zaman dış basınç azalacak. O zaman H yüksekliği de azalacaktır. Çünkü H yüksekliği zaten direkt dış basıncı gösteriyor. Buna göre yedi A'dır. Sekizinci soru. Aşağıda verilen e, barometre sistemleri aynı ortamda bulunmaktadır. Buna göre cam tüp, cam tüplerdeki H bir, H iki ve H üç yükseklikleri arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi ben mesela dış basınç olsam civayı daha az kaldırırım. Çünkü civa ağır, yani yoğunluğu daha fazla. Suyu o havalara atarım. Dolayısıyla kesinlikle H bir H ikiden daha yüksek olacaktır. Peki iki ile üçü nasıl kıyaslarız? Şimdi eğer e, aynı ortamda bulunuyorlarsa, aynı ortamda bulunuyorlarsa, şimdi ben civayı yukarı atarım ama yukarıdan biri beni itiyor. Dolayısıyla bu sefer nasıl bir şey yapmam lazım? Şimdi X gazı da bana karşı koyuyor. Dolayısıyla ben daha az itmiş olurum. Yani H üç daha da küçük olmuş olacaktır. Çünkü bu sefer ben itiyorum yukarıya civayı. Bak ben dışarısıyım. Tamam mı? Ben dış basıncımı şöyle itiyorum. Ama yukarıdan biri de bana karşı koyuyor. Dolayısıyla e, o civanın yüksekliği daha küçük olmuş olacaktır. Çünkü ikide bana karşı koyan tepede bir gaz yok. Boşluk var. Dolayısıyla bir, iki, üç şeklinde mi oluyor? bir, iki, üç cevap denizde oluyor. Dokuzuncu sorumuz. Aynı ortamda bulunan gazların basınçlarını karşılaştırıyor. Pistonlu kaplarda dış basınç iç basıncı eşittir. Dışarıya P diyelim mesela. Ee, burası dış, dış basınç kadar. Mesela üçüncüde dış basınç X gazının basıncı hem dış basınca hem de oradaki civaya eşittir. Yani buradan kesinlikle şunu söyleyebilirim. üç kesinlikle ve kesinlikle birden yüksektir. Çünkü birdeki X gazı Direkt dış basıncı eşit. ikideki X gazı ise şimdi dışarısı P kadar itiyor ama e, içerideki <clears throat> X gazı daha az itiyor. Neden? Çünkü dış basınç, mesela şuraya H diyelim. Buradan şunu söyleyebilirim ben. Dış basınç X gazından H kadar daha fazla basınç yapmış oluyor. Yani X gazının ikinci kaptaki basıncı dış basınç eksi şuradaki yükseklik kadardır. O o zaman daha da düşük olmuş oluyor. üç, bir, iki cevap C olacak. Evet arkadaşlar, onuncu sorudayız. Şekildeki kapiler tüp sisteminde bulunan X gazlarının basınçları eşittir. Mesela her üç kaptaki X gazının basıncını yetmiş santimetre civa diyelim. Şuradaki yüksekliğe de on santimetre diyelim civaya. Dolayısıyla buradaki birinci kaptaki dış basınç altmış santimetre civa olacaktır. Çünkü dışarısı artı on gazın basıncına eşittir. İkincide burası eğer on santimetre ise X gazının basıncı ile beraber onun toplamı yani yetmiş artı on dış basınca eşittir. Üçüncüde de X gazının basıncı direkt dışarıya eşit. O da o zaman yetmiş santimetre civa olacaktır diyebiliriz. Buna göre birinci ortamda açık hava basıncı daha yüksektir. Yanlış. İkinciden yüksek hatta. İkinci ortamda üçüncü ortama göre yükselti daha fazladır. Yükselti fazla olunca basınç daha yüksek olmaz, daha düşük olur. O yüzden yanlış. Üçüncü ortamda açık hava basıncı buradaki cıvayı ihmal ettiğimiz için direkt X gazının basıncına eşittir. Buna göre doğru cevap yalnız üç C seçeneği olur arkadaşlar.